Sarayın gözü olmayacağız. Sarayın gözü olmayacağız. Sarayın gözü olmayacağız. Omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza. Arkadaşlar karşı omuz omuza.
Hocam çekilin.
Kimse kimse vurmayın. Tamam, çekilin.
Çekil.
Tamam.
Dur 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 dur. Çekil. Ya dur.
Ne yapıyorsun? Bırak bırak. Abi bir geçemediniz hadi ya. Aa. Bırak. Çekilin.
Ya ne yapıyorsun ya, dur. Salak.
Karşı. Arkadaşlar. Faşizme. Karşı. Toplan koş.
Anadolu Üniversitesi'nde ihraç edilen akademisyenlere ve öğrencilere özel güvenlik saldırdı şu an. Telefonumu! Telefonumu!
Telefonu!
Şerefsiz ya!
Olsun! İstiklal! Yaşasın! Hürriyet! Ya bir sakin olun, sakin olun. Çekil. Çekil. Hayır. Çekle konuşalım o zaman.
Dağılmayın arkadaşlar. Hocayı mı tehdit ediyorsun sen? Sen kimsin hocayı tehdit ediyorsun ya? O parmağı indir. O parmağı indir. O senin karşısındaki insan hoca.
Biz görevimizi...
Ya! Üniversite akademisyenin öğrencinin yürüyün ya! Bunlar kim? Hadi arkadaşlar! Yürüyün! Yürüyün arkadaşlar! Bu üniversite!
Hoca, güvenlik! Tamam, güvenlik!
Ne yapıyorsunuz? Vur vur! Ne yapıyorsunuz ya? Çekil! Çekil! Çekilsin be sen, çekil! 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 Çekil önümden ya, sen kimsin? Ben öğrenciyim, okul benim ya. Çekil! Çekil buradan! Çekil ya! Defol! Ben öğrenciyim ya!
Tek kişiyle uğraşma. Gel buraya.
Böyle bir şey
Ben öğrenciyim lan. Geri çık. Beyler. Çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum lan. Bir sus lan, bir sus. Bir sus. Gel buraya. Yeter.
Güvenliğe bak.
Sakin olun. Sakin olun. Sus. Burası bizim, bizim, sizin değil. Ne oldu? Babanın oğlum lan üniversite.
Yürü yürü yürü.
Lan! Vurma bak! Vurma!
Büyük başında toplanıp gelirseniz ocağı odur.
Kol kola girin, kol kola. Destekleyin. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar bir dakika! Ya bir dur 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 ya! Arkadaşlar bir dakika, sessiz arkadaşlar. Vurmayın! Çek abi geriye, çekil! Çekil!
Hayır!
Tamam çekiyor. Dur. Abi bir durun. Kol kola girin, bekleyin. Arkadaşlar buraya bir kulak verin. Biz size saldırmıyoruz.
Az daha geri gel Hüseyin.
Tamam bekleyin.
Siz saldırıyorsunuz. Siz
Bak bak biz siz duruyorsunuz.
Çekiyor. Çekiyor. Bak bak çekiyor.
Daha fazla tahrik etmeyin. Çekilin. Gözüm seveyim.
Öğrenciler geri çekilebilir mi? Önde hocalar.
Tamam tamam hocam.
Önde hocalar. Öğrenciler hocalar. Hocalar ön tarafa gelsin lütfen.
Hocalar ön tarafa.
İki araç gönderme.
Hocalar öne gelebilir mi? Vuruyorsanız önce bize vurun. Bakın.
Ya sus sus. Bak.
Bana bak. Bana bak.
Arkaya geç. Tamam.
Arkaya geç.
Çıkamıyoruz.
Arkaya geç.
Şunun bakışlarına bak ya.
Şu arkadaşı uzaklaştırın lütfen. Sakinleşsin.
Çekiyorum geliyor.
Tamam sakinleşsin. Tahrik ediyor öğrencileri.
Herkes önüne baksın. Önüne, karşıya değil, önüne baksın herkes.
Hayret bir şey ya.
Bak tehdit ediyor öğrenciler.
Arkadaşlar önünüze bakın.
Ya. Yürüyeceğiz. Tek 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 biz yürüyeceğiz.
Ya arkadaşlar bakın. Biz size işçi diyoruz, emekçi diyoruz. Aranızda insan evlatları var görüyoruz. Ama yapmayın bunu. Bu yaptığınız yanlıştır.
Ekmeğimizden olduk.
Böyle ekmek olmaz arkadaşlar.
Biz şunu güvence ediyoruz. Bırakın yürüyelim. Tek bir kişi bunu kıramayacak.
Aynen
Ama yürütmezseniz burada çevik de gelir biz de alır. Ama biz fakültemizin önüne gideceğiz.
Bir kez daha görüşelim. Bir kez daha konuşalım.
Biz yürüyeceğiz.
Beş dakika, beş dakika. Bakın bakın. Beş dakika konuşalım. Bir telefon görüşmesi yapalım. Lütfen. Bakın. Beş dakika. Bak ben sizden sadece beş dakika. Tamam. Beş dakika. Bir telefon görüşmesi yapalım.
Şey, şey, tamam sakin ol.
Abi çekin çekin. Güvenli abi çekin çekin arkadaşlar. Bekliyoruz. Yürüyelim tamam, yavaş yavaş yürüyelim.
Özgürleşecek. Üniversiteler bizimdir. Bizimle özgürleşecek.
Hocam. Eğer çiviyi sarmak için bunu yapıyorsanız yani.
Ya abi yapmayın gibi. Vallahi bak şimdi konuşuyoruz orada gelip vuruyor ya.
Çok açık bir talebimiz var. Biz gideceğiz, insanca kalkmış. Bizim son görevimiz fakültemizde konuşmak.
Arkaya bak, arkaya bak.
Tek bir kişi. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya?
beş dakika bekle dedim bu muydu?
Gelmiş Çevik abi, niye böyle yapıyorsun?
Çekil. Ya bak.
Arkadaşlarımla mezar. Ne
oldu beş dakika?
beş dakika ne oldu?
Bu nedir ya?
Anadolu Üniversitesi'nin çevik kuvvetleri kuruma getirildi şu anda.
Ya sizin de arkadaşınızı siz de. Bu mudur?
Yani hoş değil, bizi onlara mı dövdüreceksin?
Üç gün önce birlikte çalışıyorduk sizinle. Ne gördünüz?
Veda etme
Kaç kere hocam dediniz bana?
Hiç mi veda
Kaç kere hocam dediyseniz, hocam dediğiniz kadar başınıza taş düşsün.
Ömrümüzün yarısı geçti bu.
Tamam Hepinize söylüyorum.
Koridorlarda bu.
Ya ben geçen gün anlattım.
Ne oldu? Vurdun lan oldu. Ben sana vurdum ha.
Niye polis çağırıyorsunuz? Ayıp değil mi?
Lan yok.
Yalan söylüyor, yalan
Arkama vuruyor bir de ya.
Tabii canım.
Bizi ihraç edenler utansın. Bugün bizi ihraç edenler yarın bizi mendil gibi dışarılarda atacaklar. Taşeronla çalışıyorsunuz. bin üç yüz liraya çalışıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Siz de işçisiniz, emekçisiniz.
Arkadaşlar ben size
Hocalarınız yanındaydık. Kimse değil.
ben size Lacan anlatacağım.
Mücadele ettik. Biz sendikaları siz de öğrettik.
Arkadaşlar, Arkadaşlar, işkence yapacak devlet şimdi bize Lacan anlatacak Nadide.
Arkadaşlar, ben size Lacan anlatayım. Arzu nesnesini anlatayım. Şimdi burada arzu nesnesi kim?
Sanırım biziz.
Biz miyiz? <laughs> Arkadaşlar ders anlatalım o zaman.
Evet, şurada oturup ders
Barikatın önünde şu anda akademik akademisyenler ders anlatıyor.
Evet.
Yaptığımızı yapıyoruz. yirmi beş yıldır yaptığımızı yapıyoruz.
Özel güvenlik de burada bizi koruyacak.
En çok siz dinleyin.
Evet, üniversitemizin güvenliği bizi polislerden koruyacak evet. Arkadaşlar bugün. Buyurun, kim ne anlatmak istiyorsa, benim sesim kısık çünkü. Murat Hocam, turizmde işletmecilik anlatsın. Sen biraz bize psikolojik destek ver.
Ya arkadaşlar, birazdan işkenceye maruz kalacağız Kasım Hoca'nın tespiti üzerine. Ben psikolojik danışmanım. Şunu söyleyeyim. Bize bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Bizi, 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 biz biliyoruz çünkü biz akademinin parçasıyız.
Bilmiyoruz.
Her şeyi biliyoruz. Bizi kıskanıyorlar arkadaşlar. Bizim sevgimizi, dayanışmamızı, özgürlüğe olan tutkumuzu bizi kıskanıyorlar.
Biz
Akademi biat etmeyecek.
Biz bugüne kadar okuduğumuz pek çok okulda temel insan haklarını, temel barış, temel demokrasi ilkelerini öğrendik.
Bu arada Türkiye'nin en iyi okullarında okuduk.
Böyle yetiştirildik. Ben bir siyaset bilimci olarak hayatım boyunca eleştirel düşünmeyi, sorgulamayı öğrendim.
Şeref liselerine geçtik. Neyse ki Anadolu Üniversitesi'ne geçin.
Bütün hayatım boyunca da öğrencilerime size verileni değil, olması gerekeni araştırın, olması gerekenin peşinde olun dedim. Sosyolojik düşünün dedim.
Ya şu
Şu anda bunu yapmamıza izin vermiyorlar. Şu anda ifade özgürlüğümüzü elimizden alıyorlar. Şu anda insanca veda etmemize dahi izin vermiyorlar. Biz bu kurumlarda yirmi beş sene geçirdik. Daha geçen hafta ben jürideydim. Geçen hafta arkadaşlarım derslerdeydi. Bir hafta içinde ne oldu da biz birden düşmana dönüştük. Okulumuzda rahatça yürüyemez hale geldik.
Bütün bunlar işte o karanlık kripto rektörün yaptığı işler. Ondan hesap soracağız.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Öğrenci arkadaşlarım.
Yandaş rektör istemiyoruz.
Yandaş rektör istemiyoruz. Arkadaşlar bir de ben öğrenci arkadaşlarımın zarar görmesini istemiyorum. Ya ben bir tane nadide var ve ben ölsem ne yapacağım? <laughs> Ben ölürsem başka hoca var.
Burada hocaların yanında.
Gençlik burada, hocaların yanında. Gençlik burada,
Hocaların yanında.
Şu anda e, çevik kuvvetleri TOMA'ya saldırmaya hazırlanıyor.
Gençlik. İsterseniz biraz daha
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Özel güvenliğin bir, e, bir güvencesiz.
Çocuklarınız okuyacak. Bu yapılan size de yapılan bir haksızlık.
Öyle mi?
Önceki tavrını gördük.
Çocuklarınızı gönderecek üniversite kalmayacak.
Lan ben dört buçuk yıl bekledikten buraya geldim arkadaşlar. Su satarak buraya geldim.
Yok ben öyle.
Geldiğimiz yer Toma'nın önü gördüğünüz gibi.
Rektör gelsin.
Aman açılın yürüyelim ya.
Gelsin de göz göze bakacağım rektörle. Gözlerine bakmak istiyorum. Ha?
Gelse gelirdi. Korktuğu için bu kadar.
Rektör gelsin ben gideceğim. Ha?
Milletin parası.
Adama ben diyorum ki baksana emniyet müdürüne. Sesi biraz keser misin? Ders yapıyorum. Nereye
Ya böyle kaslı maslı da gelmişler sanki.
Sinirleniyor musun? Gel. Tam biraz dinlensin.
Biz sinirlenirsek öğrenciler duramaz.
Şarkı söyleyelim. Beni kör kuyularda merdivensiz bıraktı. Denizin ortasında bak yelkensiz bıraktı. Naci.
Bekleyiş devam ediyor.
Bize hocam demeyin artık, bizi hocalıktan attılar çünkü.
Arkadaşlar, buraya konuşuyorum. Arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar dinliyor musunuz? İhraç edilen hocalar adına konuşuyorum şu anda. Ar- İhraç edilen hocalar adına konuşuyorum.
Ya öyle.
Arkadaşlarımızın ortak kararıdır, hepimizin ortak kararıdır. Fakülteleri gezeceğiz. Bütün fakülteleri gezeceğiz. Fakat öğrenci arkadaşlardan şu anda ricamız herkesin kendi fakültesine gitmesi, kendi kantininde durması. Bir tane bile öğrencimizi gözaltına vermek istemiyoruz. O yüzden